Çorlu Kurtuluş Ticaret, Kurtuluş abimin yanına gidiyorum. Biraz önce telefonda kendisini aradım. Video çekeceğimden kesinlikle haberi yok. Size şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Böyle bir dükkan hiçbir yerde görmediniz. Gerçekten söylüyorum. Metreyi alın elinize ölçün. Böyle bir simetrik dükkan daha yok. Ben görmedim. Şimdi göstereceğim size. Şaşıracaksınız. Evet bakın dükkan şurada bir yerde. Kurtuluş Ticaret. Marshall bayisi kendisi. İşte burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun?
Çekim yapıyorum abi.
Ne çekim yapıyorsun?
Abi senin dükkanı ben dünyada görmedim.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Ya zaten hani şuradan bakıldığı zaman yani şöyle bir dükkan, yani şöyle bir simetri hiçbir evde yok değil mi? Bak yani metreyi alıp ölçsünler diyorum o kadar. Yani bak bir tane eksilmiş oraya koymamız lazım değil mi abi?
Evet.
Koyarız değil mi? Bak şöyle arkaları da göstereyim de.